Peki internette size çok sorular sorulduğunu söylediniz demin. Çok enteresan.
Yok, ben 2 senedir cevap vermiyorum.
Vermiyor musunuz artık ha?
Ben size onu zaten bu bebek için internette cevap veriyor falan. Benim yani en son bir senedir.
Bir sene. Peki mesela veya sohbetlerde de olabilir.
Yalan konuşmayalım. Yani yanlış olur.
Böyle sorulmaz mı?
Soru sorulmaz bana hiç. Sorulmaz çünkü neden? Şimdi orada zaten yeterli bilgi verilip, yani yeterli bilgi derken adamın sorusuna cevap olmayabilir ama yani sıkıntı ve kalabalıklar oluyor. Pek tenha bir durumumuz yok. Böyle durumda yani bu havalar belli. Ne zaman olsa da sıkıcı oluyor. Bu şeyde peşinde benim de takatım da olmuyor. Sırılsıklam ter oluyor. Şekerim devamlı zikzak çiziyor. Ben özel sorular, çünkü bir de şu var, provokatif sorular var. Provokatif sorular var. Yukarı tükürsen bıyık, aşağı tükürsen sakal. Ya doğruyu söyleyeceksen söyle, ya doğruyu söylemeyeceksen konuşma. Ya kulil hak ve la fes, ya hakkı söyle ya sükût et.
Böyle mesela bir asabını bulan böyle çok acayip sorular oluyor mesela. Hiç karşılaştınız mı öyle ya? Bu soruda olur mu kardeşim denecek soru.
Yok. Ben her soruyu doğal yani ilmi buluyorum. Çünkü fıkıhta her konu işlenmiş. Niye işlenmiş o zaman? Yani insanın başına gelebilir diye işlenmiş yani.